Değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, barış, dostluk duygularına selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Oturumumuz hayırlı olsun. Yeni yıl geldi. Zaman hızla gidiyor. İnanılmayacak şekilde hızlı geçiyor zaman. Allah hepimize uzun ömürler versin. Çoluk çocuğumuza ailece çok sıkıntılı günler geçirdi bütün halkımız. Afet bölgesi ilan edildi Ereğli. Çok büyük sıkıntılar çektik. Şu anda sadece sahil değil, sahili epey toparladık. Allah razı olsun, devlet sahip çıktı, belediyeler sahip çıktı, devlet su işleri, karayolları, herkes buradaydı. İçişleri Bakanımız buradaydı, AFAD başkanları buradaydı, valimiz sürekli olarak buradaydı. Aynı zamanda vekillerimiz hepsi de yardımcı oldu. Herkesten Allah razı olsun. Ön toparlamayı yaptık. Tabii ki görünmeyen e, zararlar da var. Özellikle plaj tamamen gitmiş vaziyette. Kaymakamlık lojmanında çöktü, öbür lojmanlarda hasar gördü. Merdivenler falan tamamen bitmiş vaziyette. Müthiş bir ağaç sanki katliamı. Çok sayıda ağacımız yıkıldı. Mezarlıklarda ağaçlar yıkılınca kökleriyle beraber mezarlıklar da havaya kalktı. Buradan şunu anlıyoruz ki mezarlıkların başına demek ki büyük ağaçlar, çok köklü ağaçlar dikmemek lazım. Buradan o dersi çıkardık. Yani selvi, çınar falan filan ekileceğine gül falan ekilmesi gerektiğini de anlamış olduk bu vesileyle.
İstanbul'dan gelen, büyükşehirden gelen ekiplerle birlikte mezarlıkları hal yoluna soktuk. Ee, Kestaneci'yi de aynı şekilde. Hasar çok. Vatandaşlar kendi mezarlarını yapmaya başladılar. Gariban olanlar, yaptıramayanların yerine de belediyemiz tarafından mezarlıklar yapılacak. Sahil için çalışmalarımız başladı. Allah'ın izniyle yaz aylarına doğru çok değişik bir sahil göreceğiz. Pırıl pırıl, çağdaş, yeni anlayışa göre görenler tanımayacak. Bu anlayışla çalışıyoruz. Şu anda projeler çiziliyor. Hatta dikkat ettiyseniz dört yılbaşı tatilinde topograflar çalışıyorlardı sahada. Bayram tatili falan dinlemiyoruz. Yine bizden dört kişilik bir ekip İstanbul'a gittiler. Son noktalarda anlaştık. Malzeme, konumlanma, yeni şekli hakkında. Allah nasip ederse halka söz veriyoruz, Ereğli halkına. Eskisinden daha güzel bir sahil olacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Birçok yerlerde istinat çökmeleri var. Sahilde zaten istinat diye bir şey kalmadı. Hepsi gitmiş vaziyette. Piknik alanları gitmiş vaziyette. Yani tahmini olarak yüz elli iki yüz milyonluk bir zarar var. Tabii maddi bakımdan da zorlanıyoruz. Çünkü İçişleri Bakanlığı'ndan sağ olsun yedi milyon lira para geldi. O yedi milyon lira para da İl Özel İdare'ye verildi. Her yaptığımız istinat duvarı ve betonlar için müteahhit gidip faturasını verip oradan alacak. yedi milyon lira para geldi. Toplam bu belediyemize bu zararlardan. Ama iki yüz milyona yakın bir zarar olduğunu tespit ediyoruz biz. Ama bunu halledeceğiz Allah nasip ederse. Bizi en çok sıkıntıya sokan eski belediye binasının olduğu yer. Çok uzadı, çok da sıktı bizi. Ancak etrafındaki binalar biraz zayıf binalar, temeli falan filan tam olmayan binalar. İlk defa onların röntgenleri çekildi. Kazık çakma esnasında çatlama patlama olur mu diye. Büyük kazıklarla başarıldı ama mühendislerin yaptığı çalışmalar pek netice vermedi. Şimdi altmış beşlik kazıklara geçtiler.
Kazıklar, deneme kazıkları çakıldı. Şu anda tahlilleri yapılıyor. Aynı basıncı verebiliyor mu diye. O tahlillerin neticesini bekliyoruz. Eğer tahlil neticeleri iyi gelirse, biliyorsunuz orayı ihaleye verdik, her şeyini yaptık ama e, şartlar işte bu noktaya getirdi. İnşallah tahliller iyi gelir. Yakında oraya da başlarız. Bu sene çok iyi asfalt döktük. Havalar soğuduğu için kestik. En son e, Yenibelen'de, sanayide yapıyorduk. Orada belli bir noktada kesmek zorunda kaldık. Erdemir Sineması altı devam ediyor. Bitmek üzere. Halk Kafe'nin cam siparişlerini falan verdik. Onun da çalışmaları devam ediyor. Komple sahili toparlamaya çalışıyoruz inşallah. İnşallah hep birlikte, sizlerle birlikte daha iyi noktalara geleceğiz. Belediye limanı gelir bakımından bizim için çok önemliydi. Ve sadece benim veya sizler için değil, belediye meclis üyeleri için değil, Ereğli için çok gerekliydi. Birçok hamlelerimiz oldu. Hatta bunun için bir yer satalım dedik. Sizler razı olmadınız, bize peki dedik. Ama ona rağmen bunun peşini bırakmadık. Bu limanın halledilmesi için burada açıklıkla Zonguldak Milletvekili Saffet Bozkurt'a şükranlarımı sunmak istiyorum Ereğli halkı adına. Hep bizle beraber oldu. Bizi Sayın Bakan'la da buluşturdu. İşlerin çözümü noktasında her türlü gayreti gösterdi. Ve e, yoluna soktuk. İhaleye çıktık. K D V dahil seksen sekiz milyon liraya İskele'yi, limanı ihaleye verdik. Bugün sözleşme imzalanıyor. Limanımızı yapıyoruz yani. Tekraren teşekkür ediyorum vekilimize. Allah razı olsun. Ereğli'nin her çivisini çakana, siyaset düşünmeksizin, parti düşünmeksizin hep şükranlarımızı ve saygılarımızı göstereceğiz. Bunu her defasında söylemeye çalışıyorum. Saffet Bey'le bu işi diğer vekillerimize de aynı şekilde gayet güzel götürüyoruz. Allah'a şükür olsun.